Dün aracı garaja soktum. Aracı garaja soktuktan sonra stop ettim. Bu uyarıyı verdi. Bu uyarıyı verdikten sonra da daha da çalıştıramadım.
Anahtarı bana verebilir misin? Değerli arkadaşlar, iki bin on altı model Opel Astra K aracımızda e, kolon kit problemi vardı. E, şu an Tuzla'dayız. Aracın bulunduğu adrese geldik. Burada arıza vermiş otoparkta. E, biz işlemlerimizi bitirdik. Yeni parçamızı taktık. Şöyle bir aracımızı çalıştıralım. Gördüğünüz üzere aracımız çalıştı arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Maalesef biliyorsunuz Opel Astra K'larda e, büyük bir kronik bir sorun var. E, bu kolon kit problemi yüzünden e, birçok e, araç sahipleri mağdur. Biz de e, çözüm üretmek adına kendi ürettiğimiz cihazımızın montajını bu araçlara yapıyoruz ve bizim tarafımızdan da ömür boyu garanti veriyoruz. E, ömür boyu garantimiz araç sahibinde araç kalana kadar veriyoruz arkadaşlar. Şu ana kadar e, bayağı yaptık bundan biz. Binin üzerinde yaptık. Herhangi bir problem yaşamadık. Ee, sizin de bu şekilde bir Opel Astra K ile ilgili probleminiz varsa videomuzun altında bize ulaşabilirsiniz. Araç sahibimiz Volkan Bey yanımızda. Başından geçen bir olayı kısaca bize anlatabilirse.
Dün aracı garaja soktum. Aracı garaja soktuktan sonra stop ettim. Bu uyarıyı verdi. Bu uyarıyı verdikten sonra da daha da çalıştıramadım. Direksiyon kilitlendi. Araba daha da çalışmadı.
Volkan Bey, daha önce siz bu arıza ile ilgili birkaç bir şey okudunuz mu?
Evet, internette, forumlarda vesaire okudum. Kronik olduğunu, Opel'in de bunu kabul ettiğini, sürekli herkesin başına geldiğini gördüm ama benim başıma gelmemişti. İlk defa geldi. Videolardan sizin adresinizi, telefonunuzu buldum. Öyle iletişime geçtim.
Şu an bayram günündeyiz. Ee, aracın bulunduğu adrese geldik ve burada işlemimizi tamamladık arkadaşlar. Ee, biz kendi ürettiğimiz cihazlardan montajlarından yapıyoruz. Ve bir daha da bu aynı problemi bir daha arkadaşımız karşılaşmayacak Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Şöyle bir kere daha çalıştıralım. Gördüğünüz üzere aracımız çalıştı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizin de bu şekilde bir arızanız varsa videomuzun altındaki numaradan Türkiye'nin her yerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.